Elazığ Emniyet Müdürlüğü ve Elazığ Şoförler Odası'nın birlikte düzenlediği okul servis araçları bilgilendirme toplantısına çok sayıda servis şoförü katıldı. Toplantıda konuşma yapan Elazığ Emniyet Müdürü Yardımcısı Fuat Toprak, birlikte çalışmanın herkes için çok iyi olacağını, emniyet denetimlerinden ziyade önemli olanın şoförlerin iç denetimlerini yapmaları olduğunu söyledi.
Beraber çalışmamız, aynı noktalarda buluşmamız, aynı e, sistemi oturtmamız hem öğrenci velisi, hem öğrencilerimiz, hem sizler, hem bizler için iyi olacaktır. Bir süre denetlemeleri yapacağız, sıkı yapacağız ama bizim denetlememizden daha ziyade sizlerin kendi iç denetimi, öz denetimleriniz ve velilerin sizleri denetlemesi daha faydalı olacaktır. Öğrencilerimiz trafiğe sizlerle birlikte çıkıyorlar. Sizin yaptığınız olduğunuz her hata onlar da ileride iyi bir sürücü veya kötü bir sürücü olmasına yönelik meyillendirecek.
Daha sonra konuşan Elazığ Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürü Ali Özsoylar ise toplantının amacının bilgileri karşılıklı olarak tazelemek olduğunu belirtti.
Burada amacımız e, sizlerle beraber bilgilerimizi tekrar tazelemek, sizin beklentileriniz ve bizim beklentilerimizin neler olduğunu karşılıklı olarak konuşmak ve e, bizler için en değerli varlıklar olan çocuklarımızın sağlıklı, sıhhatli ve güvenli bir ortamda eğitim hayatına devam etmelerini sağlayıp okula gidiş gelişlerini sağlamaktır. E, yaptığınız iş çok hassas. Çünkü canparelerimizi taşıyacaksınız. Ee, sizlerin de evlatları var. Sizler için e, ne kadar kıymetliyse her anne babanın evladı bizim için de kıymetli.
Elazığ Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürü Süleyman Akay ise konu hakkında belediyenin sorumlulukları hakkında katılımcıları bilgilendirdi.
Bu toplantımızda belediyemiz yıllık olarak güzergah tespitini e, her gelen e, sürücümüze, araç sahibimize e, teslim edecek evraklarını araçlarıyla beraber gelip makine ikmal atölyemizde kontrolleri yapıldıktan sonra, denetimleri yapıldıktan sonra izin belgesi verilerek gönderilecektir. Bu dönem içerisinde belediyemizin sorumluluğu aracın yıllık bakımlarının yapılıp uygun olup olmadığı konusunda tedbirlerini alıp bununla e, seyahate uygun olduğunu tescil edip izin belgesini vererekten servisine devam edecektir. Bu noktada emniyetimizin, e, trafik şube müdürlüğümüzün e, denetlemesiyle e, Şoför arkadaşlarımızın gerekli hassasiyeti göstermeleriyle şehrimizdeki yavrularımızın güvenli bir şekilde okullarından evlerine, evlerinden okullarına gidebilmeleri noktasında e, hassasiyeti göstereceğiz. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Konuşmaların ardından servis şoförlerine uymaları gereken araç bakım ve trafik kuralları hakkında sunum yapıldı.
Daha sonra dur yazısı okunacak şekilde olacak arkada. Ayrıca lambanın söndürülmesi tertibatı fren lambalarından ayrı olacak. Yani frene bastığın zaman lamba yanmayacak, ayrıca yanacak. Araçlar standartlara, araç gereç ve tesisat bakımından uygun olmalı. Araçların şoför tarafından kapatılabilecek, elle kumanda edilebilecek şekilde mekanik de olabilir. Otomatik kapıları olmalı. Araçlara altı ayda bir bakım, tamir yapılmalı araçlara. Okul servis aracı olarak kullanılacak araçların on iki yaşından büyük olmaması gerekiyor. Okul servis araçları diğer e, personel servis taşımacılığında da kullanılabilir ama okul servis şeyini aksatmayacak şekilde okul servis taşımacılığı hizmetlerini.